Son maçlarda teknik adam pek çok farklı oyuncuyu sahaya sürdü. Bakalım bugün sahada kimleri oynatacak? Az sonra göreceğiz. Ben mi yanlış düşünüyorum? Oyunu hızlandırmanın zamanı gelmedi mi sizce de? En iyi defans karşı takımın paslarını doğru şekilde kesebilmekten geçiyor. Olamaz. Top hedefi bulmuyor ama oldukça tehlikeli bir toptu. Bu topu iyi yere gönderebilirsek organize bir atak geliştirebiliriz. Kale vuruşu kullanıldı. Top çalma başarılı. Kaleci! Tempoyu hızlandırarak maçı lehimize çevirebiliriz. Boş alanda koşan futbolcu radara yakalanıyor. Ayak oyunları muhteşem. Zeki. Ayak oyunları güzel. Oyuncularımızın kondisyonu gayet iyi görünüyor. Bir an önce fırsatı değerlendirip golü atmalıyız. Kaleciyi aşamadık. Böyle fırsatlar kolay yakalanmıyor. Topu temas sonrası kaybettik. Tertemiz bir ara pası. Mükemmel bir çalım. Basketbolda olduğu gibi futbolda da düdük çalana kadar maç bitmiş sayılmaz. Taç atışı kadar sonrası kart gelmesi lazım. Bugün çok formunda görünüyor. Sanırsınız ki kedi yutmuş. Topu geri çalıyor. Topu geri alması gerekiyor. İki takım da orta sahayı ele geçirme peşinde. Hücumdan savunmaya... Kaleci! Taraftarlar derin bir nefes alıyor. Kaleci arkadaşlarının sahadaki yerlerine baktı ve kale vuruşu için gerildi. Teknik adam ayakta ve bağırıyor. Maçın bu derece akıcı olması skoru tahmin etmemizi zorlaştırıyor.
Ah! Kritik bir hata ama geçti. Top bizde. Kalecimiz takımın dizilişine şöyle bir baktı ve atışı kullandı. Ayak oyunları muhteşem. Haydi! Kaçırdı. Tribünlerden ah sesleri yükseliyor. İyi denemeydi. Futbolcular pozisyonlarını aldı. Kale vuruşu yapıldı. İsabetli bir pas. Şu an açık alanda. Mükemmel. Bu hücumu kimse keser. Faul. Sert bir hareketti. Savunma sıçrarken yerden pas göndermek iyi bir seçim olabilir. Hop! Gol! Gol! Böyle kritik bir pozisyonu en iyi şekilde değerlendiriyor. Gol geldi. Harika düşünülmüş bir gol sevinci. Çok eğlenceli. Takımımızın kaydettiği golden sonra maç devam ediyor. Herkes pozisyonunu aldı. Rakibin ara pasları. Ah! Savunma bu adamı markajı alarak iyi iş başardı. Kalecimiz takımın dizilişine şöyle bir baktı ve atışı kullandı. Tam zamanı. Hiç fena bir hareket değildi. Mükemmel bir... Oh! Hadi bakalım. Sürekli gol arıyoruz ama bu kaleciyi geçmek kolay olmayacak gibi görünüyor. Devre arası. Futbolcularımız ilk yarı güzel bir performans sergilediler. Büyük ihtimalle soyunma odasında yeni taktikler aldılar. Bakalım ikinci yarı bize neler gösterecek. Böyle çalım görülmedi. Harika pas. Savunma çaresiz. Orta sahadakiler hem forveti, harika pas. Savunma çaresi. Topa tüm gol! Gol! Hafızalardan silinmeyecek tarihi bir gol. Harika bir golden sonra harika bir gol sevinci. Taraftarlar çıldırmış durumda. Top rakip takımda ve maç devam ediyor. Top ayak faulle birlikte güzel bir fırsat doğdu. Tehlikeli bir pozisyon. İki takım da orta sahayı ele geçirme peşinde. Hücumdan savunmaya geçişler çok hızlı.
Haydi. Rakip oyun yapımızı çözdü. Atak düzenimizi değiştirmeliyiz. Tek hamlede olmasa da güzel bir pas sonrası harika bir pozisyon yaratılabilir. Haydi. Kale vuruşu kullanacaklar. Topun indiği yere dikkat etmek gerekiyor. Bunu herkes yapar. Bu pasla rakip neye uğradığını şaşırdı. Dağıldılar. Türkiye'nin en iyi futbol oyunundasın. Topu koşu yolundan çıkartıyor. Rakip takım kafayı yedi adeta. Kaleciden bir kurtarış daha. Daha sakin olmalıyız. Boş alanlara doğru yönelip defansı açmalıyız. Kaleci arkadaşlarının sahadaki yerlerine baktı ve kale vuruşu için gerildi. Şut! Sonuçsuz kalan bir atağımız daha. Bir an önce savunmaya dönmeliyiz. Mükemmel bir çalım. Taraftarların desteği oyuncular için en etkili motivasyon kaynağı. Oyuncu oh, sahayı geniş açıdan aldı. Harika bir pas. Tribünlerde komik kostümlerle gelen taraftarlar var. Stat bugün çok canlı. Topa tüm gücüyle vuruyor. Ah, böyle bir şut gol getirmeliydi. Kaleci dizilime bakıyor. Oyuncularımız yerlerini aldı. İsabetli bir pas. Mükemmel bir ara pası. Hedef çok doğru alındı. Türkiye'nin en iyi futbol... Geniş açıdan isabetli bir pas. Türkiye'nin en iyi futbol oyunundasınız. Goley! Offside tuzağımıza düşürüyoruz. Yetenekli oyuncuları adam adama yönlendirmek iyi fikir. Sonuçsuz kalan bir atağımız daha. Bir an önce savunmaya dönmeliyiz. Rakibi kendi sahasında karşılamak lazım. Böylece hücumda zorlanacaklar. Harika pas. Savunma çaresiz. Uzatmalar oynanıyor. Oyuncular zaferin tadını çıkarmaya başladı. Fakat dikkatimizi dağıtmamamız gerek. Evet. Topa uzandı ve kurtardı. Çevik bir hamleydi.
Taraftarlar galibiyetin tadını çıkarıyor. Ben Sabri Ugan. Hepinize sağlık dolu günler dilerim. Esen kalın.